Konuşsana kardeşim.
Mühim bir şey değil çavuş.
Mehmet. Aklıma geleni yapmadın değil mi kardeşim?
Aklına gelen nedir çavuş? Sen neyi ima edersin?
Mehmet. O elindekini bana ver.
Vermem çavuş, isteme.
Mehmet! Elindekini bana ver!
Vermem çavuş, benden bunu isteme, vermem.
Mehmet yapma. Mehmet yapma. Mehmet sakın!
Çavuş isteme, vermem. Bırak çavuş. Bırak.
Mehmet! Hain sen misin kardeşim?
Çavuş ne haini, bırak.
Ver kağıdı.
Vermem.
Ver! Baba, sen bana Yusuf gibi kör kuyulara düşsem de pes etmemeyi öğrettin. Pes etmedim baba. Orduma döndüm. Kardeşlerime döndüm. Ama sana olan hasretim hiç dinmedi. Bir gün ben de yanına geleceğim. Bekle beni baba.
Niye demedin kardeşim babana mektup yazdın?
Babamla aramızda anlaşmıştık. Ne vakit içim daralsa ona mektup yazıp gelip bu koyu atacaktım.
Ne oluyor orada?
Mehmet'im, kardeşim. Seni suçladım, beni bağışla.
Aferin sana.
Mesele değil çavuş. Sen doğru olanı yaptın. Senden tek bir ricam var. Buraya geldiğimi, burada olanları kimseye deme. Herkes sevdiğini kaybetti. İnsanların yüzüne bakamam, mahcup olurum.
Merak etme kardeşim. Sırrın sırrımdır. Haydi dönelim. Haydi.